Selam, Nabersiniz? True Crime dosyalarını anlattığım kanalıma hoş geldiniz. Ben Gadget. Evet, yeni bir cumartesi akşamı ve göz açıp kapayıncaya kadar biten sıradan hafta sonlarından biri. Tabii benim için sıradan değil. Çünkü her cumartesi yeni bir video yayınlamak artık cumartesi günlerinin en büyük eğlencesi haline geldi. Her ne kadar hafta içi sıkı bir şekilde çalışıp zamanın geriye kalanının tamamında da dosya araştırıp edit yapmam gerekse de evet, cumartesi akşamlarını seviyorum. Umarım siz de dolu dolu bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Dosyayı hemen açıyorum ancak öncesinde videoyu beğenip kanala abone olmanız beni çok mutlu eder. Daha fazla uzatmadan dosyayı açıyorum. Ben Gadget. İyi seyirler. Keller, Texas. Büyük kırsalları, refah içerisinde yaşayan halkı ve hızlı gece hayatı. Zuzu Verk 95 yılında gözlerini bu şehre açmıştı. Anne ve babası Keller'da özel sektör çalışanlarıydı ancak sanılanın aksine fazlasıyla para kazanıyorlardı. Zuzu çok şanslıydı çünkü iyi bir ailede dünyaya gelmişti. Birbirine sıkıca bağlı olan bu aile tam da hayalini kurduğumuz, sahip olmak istediğimiz türdendi. Zuzu çok hızlı büyüyordu. Okul çağına geldiğinde evlerinin yanındaki bir ilkokulda eğitim hayatına başladı. Zuzu 1. sınıfa giderken bir erkek kardeşi olmuştu, Miles. Küçük yaşlarda anne ve babasının kardeşine gösterdiği ilgiyi kıskansa da yaşları ilerledikçe iyi birer arkadaş olmuşlardı. Zuzu başarılı bir öğrenciydi ve Sul Ross State Üniversitesi'ne kabul edildiğinde sevinçten havalara uçmuştu. Bu haberi anne ve babasına vermek için sabırsızlanıyordu. Üniversiteye gidebileceğini ailesine söylemek için eve geldiğinde konfetiler patlamıştı. Çünkü Zuzu'nun babası Lori Verk haberi Zuzu'dan daha erken almıştı ve o gün boyunca kutlama yaptılar. Zuzu'nun kazandığı üniversite Alpine'deydi. Evlerine birkaç yüz kilometre uzaklıkta olduğu için okula yakın yeni bir ev tutulması gerekiyordu. Babasıyla bir hafta sonu gidip küçük bir daire kiraladılar ve Zuzu için yeni eğitim yılı oldukça heyecanlı başlamıştı. Zuzu üniversitede birkaç arkadaş edinmiş, onlarla birlikte vakit geçirmeye başlamıştı. İlerleyen aylarda ise Robert Fabian adında bir erkekle tanışıyor ve ikili birbirinden hoşlanıp flört etmeye başlıyor. Robert ve Zuzu iyi birer çift olmuşlardı. Birlikte okula gidiyor, ders çalışıyor, tatil günlerinde ise çeşitli aktivitelere katılıyorlardı. Her şey oldukça güzel gidiyordu ta ki Zuzu romantik bir akşam yemeği organize edene kadar. 12 Ekim akşamı Zuzu erkek arkadaşı Robert'ı akşam yemeği için kendisine davet etmişti ama daha sonrasında kendisinden bir daha haber alınamadı. Takvim yaprakları 14 Ekim'i gösterdiğinde erkek arkadaşı Robert polis merkezine giderek "Kız arkadaşım kayıp, ona ulaşamıyorum, okula gelmiyor, hatta sınavlara bile girmedi. Evlerine gittiğim kapıyı açan kimse yok, sanırım evde değil, lütfen yardım edin" diyerek Zuzu'nun kayıp ihbarını oluşturuyor. Zuzu'nun annesi de ona ulaşamayınca erkek arkadaşı Robert'ı arıyor ve olanları telefonda Robert'tan öğreniyor.
Polis departmanı hemen konuyla ilgili bir soruşturma başlatıyor. Öncelikli olarak Zuzu'nun erkek arkadaşı gözaltına alınıyor çünkü yapılan soruşturmalarda Zuzu'nun üniversiteden arkadaşları 12 Ekim tarihinde Zuzu'nun Robert ile romantik bir akşam yemeği organize ettiğini ve o tarihten sonra kendisinden bir daha haber alamadıklarını söylüyor. Robert gözaltına alınıyor ancak kendisini suçlamak için bir delil yok ve suçu ispat edilene kadar herkes suçsuzdur. Polis departmanı dosyaya iki dedektif ataması yapıyor ve dedektifler dosyanın aydınlatılabilmesi için önemli adımlar atıyor. Zuzu'nun komşuları sorguya alınıyor. Sonrasında Robert'ın cep telefonuna da el koyuluyor. Ortaya çıkan sonuçlar şaşırtıcı. Robert 12 Ekim tarihinde sabaha karşı 3.42'de en yakın arkadaşı Chris Estarda'yı arıyor ve konuşma kayıtları mahkemede delil olarak kullanılamasa da 5 dakikadan fazla konuştuğu soruşturma dosyasında kayda geçiyor. Sonrasında Chris'in Zuzu'nun yaşadığı eve geldiği ve evden birkaç koliyi dışarıya çıkarıp arabasına yüklediği de komşuların verdiği ifadelerde netleşiyor. Dedektifler aradıklarını kısmen bulmuşlardı ancak Robert'ı ya da onun en yakın arkadaşı Chris'i suçlamak için bu deliller yeterli değildi. Dedektifler Chris'in arabasındaki GPS verilerini kullanarak 12 Ekim tarihinde ziyaret ettiği yerleri gözden geçirirken Chris'in sabaha karşı şehir merkezinden uzaklaştığını ve yerleşim yeri olmayan bir arazide birkaç saat kalıp sonrasında geri döndüğü tespit ediliyor. Bu bilgi hemen polis departmanı ile paylaşılıyor. Koordinatları alan polisler araziye doğru yola çıkıyor. Aradıkları şey Zuzu'nun bedeni. Olay yeri inceleme ekipleri, K9 köpekleri ve kamera helikopterleri polis tüm imkanları ile Zuzu'ya ulaşmaya çalışıyordu. Zuzu'nun dolabından alınan kıyafetler polis köpeklerine koklatılıp araziye bırakılmıştı. Ancak polis köpekler sadece toprağın üzerindeki havayı koklayabilirlerdi. Bu nedenle polis helikopterler eğer birisi ceset gömdüyse bunu havadan dahi tespit edebilirdi. Araziyi tarayan polisler aradıklarını bulamıyordu. İki seçenek vardı. Ya Chris polislerin arabasını takip edeceğini bildiği için o gece polisleri yanıltmak amacıyla o araziye gitti. Diğer seçenek ise Robert ve Chris Zuzu'nun cesedini oldukça iyi saklamıştı. Aradan birkaç ay geçmişti ve hala Zuzu'dan bir ize rastlanmamıştı. Polis departmanı bu süre zarfında Robert ve Chris'e yurt dışı yasağı getirmiş, evlerine de birçok kez baskın yapmışlardı. Chris kendisini temize çıkarabilmek için bir programda olayla ilgili röportaj yapmayı bile kabul etmişti. Çıktığı programda kendisine Zuzu'nun kaybolmasıyla ilgili bir ilişkisi olup olmadığı sorulduğunda bu konuyla ilgili bir bağlantım yok cevabını vermişti. Sunucunun o gece sabaha karşı Robert'la bir telefon görüşmesi yaptığı sorulduğunda bilmiyorum. Biraz kafa karıştırıcı ama sadece yaptığı resimden bahsetti. Robert yağlı boya resimleri yapıyor ve bu konu hakkında birkaç soru sordu demişti.
Aradan birkaç ay geçmişti ve olay yavaş yavaş sıcaklığını kaybediyordu. Zuzu'nun ailesi yaşananların unutulmaması için Zuzu'yu canlı ya da cansız bulana 200 bin dolar ödül vereceğini duyurmuş, Zuzu'nun üniversitesinin bulunduğu Alpin kasabasını adeta ayağa kaldırmıştı. Chris'in konuşmasına izin verilen programda program sunucusu program kaydını alıp sorgulama uzmanı olan Stan the Lie Guy denilen Stan'in ofisine götürüyor. Chris'in sorulara cevap verirken yüz ifadesini inceleyen Stan, Chris'in bazı kritik bilgiler sakladığını ya da kendisine soru sorulduğunda yüksek ihtimalle yalan söylediğini, ayrıca soruları cevaplarken terlediğini ve gergin olduğunu söylüyor. Tüm oklar Robert ve yakın arkadaşı Chris'i gösterse de ihtimaller ve küçük ipuçları bu iki arkadaşın cinayetten yargılanması için yeterli değildi. Chris'in arabasının gittiği araziden de bir delil elde edilememişti ancak her şeyi aydınlatacak delil şans eseri bir sınır devriyesi ajanı tarafından sınırlar kontrol edilirken bulunmuştu. Sınır devriyesi her gün yaptığı gibi özel donanımlı arabası ile sınırları kontrol ediyordu. Kuzeybatı sınırını kontrol ederken bir arazinin ortasında uzaktan taşa benzeyen bir şey görmüştü ve arabasını gördüğü garip şeye doğru sürmeye başladı. Gördüğü o şeyin yaklaştıkça bir taş değil cansız bir beden olduğunu anladı. Düz bir araziye bırakılan cansız bedenin üzerini esen rüzgarların da etkisiyle toz ve kum kaplamıştı. Sınır devriyesi hemen aracındaki telsizle güvenlik güçlerine haber veriyor ve cansız bedenin olabilecek en hızlı bir şekilde adli tıp laboratuvarına ulaştırılmasını sağlıyor. İlk başlarda bu cansız bedenin ülkeye kaçak girmeye çalışan bir göçmene ait olduğu sanılıyor ama polisler işlerini garantiye alıp cansız bedenden DNA örneği alıp ülkedeki tüm polis birimlerine bu konuyla ilgili bilgilendirme yapıyor. Polis merkezleri de o anda davası süren sonuçlanmamış cinayet dosyaları için DNA örneğinin kime ait olduğunu anlamak adına davacıların DNA örnekleriyle eşleştirme yapılıyor ve ortaya 139 cinayet davasından sadece bir dosyayı ilgilendiren sonuç çıkıyor. Sınır güvenliğinin bulduğu cansız beden Zuzu Verk'e ait. Tüm bu süreç aylarca sürmüş ve uzun bir sürenin ardından Zuzu'nun cansız bedenine ulaşılması Robert'ın savunmasını kırmıştı. Dosyada görev alan dedektifler uzun ve zorlu bir çapraz sorguya giriyor ve 4 saatlik sorgunun ardından Robert'a suçunu itiraf ettirip olanları anlattırıyor. Zuzu ile bir akşam yemeği yiyorduk ancak bir anda tartışmaya başladık. Bana tokat attı ve ben de kendimi tutamayıp onu boğarak öldürdüm. Sonrasında panik yaptım. Polisleri arayacaktım ancak hapse girmek istemiyordum. Zuzu'yu arabaya yükleyip sınıra bırakıp geri döndüm dedi. Kendisine o gece Chris'le olan konuşmasını ve görgü tanıklarının verdiği ifadeler sorulunca, o gece Chris'in olanlardan haberi yoktu. Onu sakinleşmek için aradım dedi. Robert olanları anlattıktan sonraki gün hemen mahkemeye çıkarılıyor ve müebbet hapis cezası alıyor. Ama suç ortağı Chris Estar da suçu kanıtlanmadığı için ceza almadan hayatına devam ediyor.
Evet, bir dosyanın daha sonuna geldik. Dostlar, gerçekten oldukça garip bir dosyaydı ve bana sorarsanız cinayet ani bir kavga sırasında değil, profesyonelce planlanmış bir şekilde işlenmiş gözüküyor. O kadar profesyonelce işlenmiş ki suç ortağının suçu kanıtlanamıyor ve neredeyse Robert bile bu dosyadan paçayı sıyıracaktı. Neyse ki şans polislerden yana oluyor ve şans eseri dosya aydınlatılabiliyor. Dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha uzun videolar için videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize de çok iyi bakın. Ben Gadget. Geri geleceğim.